Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan İsviçre vloglarında. Bugün neredeyiz? Bugün
Bugün Gruyères'e gidiyoruz şu an.
Gruyères.
Şu an yoldayız, Gruyères'e gidiyoruz.
Gruyères nedir Ayberk'cim? Bana Gruyères'de ne göreceğiz biz?
Gruyères Avrupa'nın, şimdi Colmar Avrupa'nın neresiydi?
Fransa tarafı.
Avrupa'nın başkentiydi. Sen öyle bir şey diyordun.
Hayır. Colmar medeniyetin başkenti.
Heh, medeniyetin, çok özür dilerim. Medeniyetin başkenti. Şimdi ise peynirlerin başkentlerinden birine gidiyoruz. Gruyères, Fransız tarafında İsviçre'nin. Ee, orada ufak, çok böyle minik bir kasaba var. Gerçekten çok ufak yani. Zaten gittiğimiz zaman göreceksiniz. Ee, yani güzelce ne gezeceğiz oraları.
Gidelim.
Orada bir kale var. Onun içine bir gireriz.
Gidelim. Gruyères kalemize gidelim.
Oradan eğer olursa, girebilirsek ve çekime izin veriyorlarsa bir tane müze var.
Peynirimizi yiyelim.
Değişik bir müze. Ona, onu da gezeriz. Bakalım yani. Güzel bir video çıkacağını düşünüyoruz. Belki o müzeyi apayrı bir video olarak da paylaşabiliriz eğer olursa. Yani güzel olur.
O zaman arkadaşlar biz şu an yoldayız. Yaklaşık bir buçuk saatlik bir yolumuz var.
Aynen.
Biraz daha ilerleyelim bakalım. Yolda yine güzel bir yer olursa kamerayı durdur açarız. Veyahut da gideriz Gruyères'de sizinle tekrar görüşürüz.
Aynen. Şu an zaten bakacak hiçbir şey yok. Etraf gayet normal ve hava gri yani çok Ankara, Ankara havası var.
Aynen öyle. Biraz. Aa, hava çok kötü. Hava iki gündür. Bugün altı Şubat değil mi? Evet, bugün altı Şubat.
Bugün altısı.
Havayı size şöyle göstereyim arkadaşlar. iki gündür hava felaket kapalı bir halde.
Bak daha arabayı yeni yıkadık, direkt kirlendi.
İsviçre'de güneş doğmuyor.
Doğmuyor.
Vallahi doğmuyor. İngiltere'ye döndük. Tam tersi, bizde doğmuyor. Bir gidelim bakalım. Tekrardan görüşürüz. Gruyères'deyiz arkadaşlar. Gruyères'i gezmek lazım. Manzarayı göster arkadaşlara. Ben ne yapacağım?
Yo, bu daha manzarada pek bir şey gerçi varmış, evet.
Benim çirkin suratımı kameraya bir düzle istersen.
Düz zaten.
Yamuk sanki.
Düz düz. Güzel gözüküyor ya.
Ya dedim.
Aa, bu böyle bir saniye. Yo, düzdü zaten.
Bak şimdi düzeldi.
Yo bak artık yakınlaştıramıyoruz arkadaşlar. Çok kusura bakmayın, özür dileriz. Le Gruyère diyorsun Kadir, hoş geldin.
La Gruyères. Bura e, İsviçre'nin Fransız kantonunda. Buranın peynirleri ünlü arkadaşlar. Ama biz önce bir Osmanlı'nın korkusundan yaptıkları Gruyères Kalesi'ne çıkalım.
<laughs> Ne alaka? Bir şey diyeceğim. Niye yakınlaştıramıyoruz artık?
Boşver. Bakın burası
Evet, yakınlaştıramıyoruz. Tibet Müzesi var.
Gruyères Kalesi.
Daha değil lan, ileride kale.
Başlangıcı diyelim. Şehrin başlangıcı.
Kanka burası Gruyères'in küçük bir kasabası. Neredesin lan? Ha.
Sana gitar çalmamı ister misin?
Yok.
Bura çok güzel ha. Bu kadar bak burası. Bir sokak gibi sadece. Şuraya baksana abi. Bak ilk, ilk böyle orta çağlara girmedim mi bir anda?
Muhteşem ya. Muhteşem ya. Bu arada arkadaşlar burada Fransızca ağırlıklı konuşuyor yerel halk. Fransız kantonundayız şu anda.
Aga direkt orta çağ. Şuraya bakar mısın Kadir? Şu zamanda yaşamak istemez miydin burada?
Bir anda Assassin's Creed'deyiz. Ben Enzo.
Hoş geldin Enes hocam.
Şimdi birazdan çatılarda yürüyeceğim o derece.
Abi bayağı iyi. Öyle böyle değil yani, bayağı iyi. Yani bayağı bayağı iyi. Abi şu evlere bak.
Hani bir film senaryo şey gibi, setinde gibiyiz ya.
Evet.
Film stüdyosu yani. Koy burada film çekilir.
Aga mükemmel bir yer. Bak buraya gelmelerini öneriyor musun?
Burası Cem Yılmaz'ın Yahşi Batı filminin çekildiği yer.
Doğru. Kaynak götümüz. Burada bir müze var. Kadir, sana müzeyi göstereceğim. Bahsetmiştik zaten. Eğer şey yapabilirsek. Yani şöyle kendimizi de çekelim diyoruz da gerek yok abi, siz biraz manzara izleyin.
Abi burayı izleyin, biz ne yapacağız?
Biz buradayız yani. Biz buradayız.
Kaç, kaç gündür?
Aga çok güzel ya.
Çok iyi ya.
İnşallah düzgün çekebiliyoruzdur. Sana. Direkt orta çağ abi. Çok iyi. Şöyle arkayı da gösterelim. Şuradan geldik.
Bakın orada birini asmışlar. Karşıya çek kiliseyi.
İsa. Hazreti İsa. Ee, şu sağ tarafta ne varmış? Gel bir oraya bir bakalım önce.
Eglis var. Eglis ne demekse.
Eglis ben de bilmiyorum. Buradan aşağı ben inmedim ha geldiğimde. Hep yukarı çıkmıştık.
İşte bu sefer aşağı inelim arkadaşlar da görsünler bir bok olmadı.
Evet. Belki de bir bok yoktur, <laughs> evet. Bu arada aga elim donuyor.
<laughs> Çok soğuk.
Yani sizin için harbiden bak. Ama salaklık biz de eldiven almadık yine. Bile bile.
Ya iki gündür biz donuyoruz, hiç aklımıza gelmiyor eldiven, maske bir şey almak yüzümüze.
Aga bir bok yok dedik de varmış. Bu ne mi? Nasıl yokmuş? Tabii ben tavanı çekmesem. Ben köpek. <laughs>
Tatlıydı.
He? Nasıl bir şey yokmuş oğlum burada?
Efendim?
Bir şey yoktur sandık da.
Ben buraya harbiden inmemiştim ha. Ben niye buraya inmemişim? Ben burayı görmemiştim, öyle diyeyim. Bak kale girişi şuradan bak.
İşte Osmanlı bu kapıya geldi. İkinci Murat buraya geldi.
Araba geliyor gel. İki, üçüncü Murat geliyor. Gel şöyle kenara gel.
İkinci Murat buraya geldi. Bunlar kapıyı açmadılar. Biz etrafından dolaşıp burayı aldık.
Ya. Kaynak, kaynak, kaynak.
Sonra Lozan'da geri verdik. Loz- Lozan'a kadar bize de burası, biz kendimiz verdik.
Kaynak.
Savaşmadan. Savaşsak vermezdik.
Okidoki.
Mezarlık var solda, bak oraya çek.
Aa harbiden. Abi bu kilise ne?
Burası zaman büyük kilise mi ne bura?
Bu, bu bayağı abi çok eski durmuyor mu?
Şapel mi?
Bak şurada.
Eski zaten.
Ama hani aşırı eski duruyor. Bak şurada yine bir giriş var.
Ha işte oradan kapattılar, biz buradan geldik.
<laughs> Ya bir sus artık ya. <laughs> Bu neymiş?
Şu surlara çıkalım bence. Peynire gidelim.
Aynen o surlara... Zaten bak şu kaleyi görüyorsun. Şurada. Şu kalenin zaten şuradaki surlarına çıkabiliyoruz. Şuraya bak. O kaleye çıkacağız.
Şu kapının manzaraya bak. Ya bence de kapıya geçelim.
Hangi?
Bak şu küçük kapının manzaraya bak.
Ha ona gideceğiz gideceğiz de. sekizden altıya.
Şu an mesai saatlerindeyiz değil mi?
Kanka hiçbir fikrim yok. Bir kapıyı açmayı denesene. Kimse var mı içeride?
Gel gel.
Ne diyor?
Ben Nova Prospect'im.
Çok bağırma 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 bağırma.
Amacımız rahatsızlık vermek değil.
Sakin. Şşş, sakin. Vay be. İyiymiş. Allah güzelmiş. Yok ya. <laughs> Ne ne kesin. Yok yok bir şey yok. Tablolara bak. Biri geliyor, yakalandık.
Sen şu sahneyi de bir çek sağ tarafı. Her an belki kap- kamerayı kapat diyebilirler.
Okey.
Bir şey olmaz, gel gel burada dururuz.
Fransızca mı?
Okuyabilen varsa. İyi gidelim hadi biz çıkalım.
Dur bir fotoğraf alayım ben şöyle.
Bak piyano var arkada.
Çalarız şimdi Ankara'nın bağları.
O zaman biz dışarıda çıktığımızda görüşürüz.
Evet. Geldik.
Kiliseden çıktık. Ee, bahçesindeyiz. Şöyle gösterelim. Ya yani harbi mükemmel. Kilisenin girişi şuraydı. Şuraydı.
Burada Recep'in sigara içmiyor.
Sigara içme yeri. Recep'in evi. Biz Recep için plan yaptık da.
Recep'in evi.
Ee, burası da Sur mu denir Kadir?
İşte bu bizim Osmanlı'ya ok fırlattıkları pencereler.
<laughs> Ya bir sus artık ya oğlum, dur bak güzel bir yer burası. Sur'un manzarası güzel. Sen ne düşünüyorsun bura hakkında?
Güzel.
Buraya gelinir.
Buraya gelinir. Buraya yazın da gelinir.
Buraya yazın da gelinir, kışın da gelinir.
Buraya, buraya, evet, buraya gezdiğimiz yerler arasında şu anda birinci sırada burası var. Yazın gerçekten görülebilir. İki de Kolmar sanırım şu an için. Bir gidelim. Şu etrafı bir gezelim. Kayda değer bir şey varsa size gösterelim. Ama olmayabilir. Şurada mezarlık var. Orayı da zaten çekmeyelim. Çok da etik olmaz çekmek.
Ya şuradan bir yürürüz.
Biz bir şeye çıkalım.
Şöyle bir yürürüz. Gel şuradan yürüyelim ya.
Kaleye.
Gel bir yürüyelim ya. Şehir merkezini de gösteririz ya. Hani gerçi şu kısmını gördünüz. Şuradan zaten aşağı indik. Şu kısmı gördünüz. Şimdi bu tarafa doğru gideceğiz daha sonra. Önce bir şuraya doğru bir gidelim. Bakalım arkasında ne var? Belki arkasında başka bir şeyler daha vardır Kadir. Ne düşünüyorsun?
Bence hepsi mezarlık orası. Komple. Kilisenin etrafı.
Yok. Şu taraf mezarlık da arkası değildir. Ya bir gidelim ya hep beraber arkadaşlarla.
Buranın nüfus biraz geniş olduğu için mezarlık yetmemiş olabilir.
Sanmıyorum canım. Küçücük yer. Bak şurada bir şey yazıyor. Bu bahçe bir şeymiş herhalde ki kapatmışlar girmeye. Kapalı.
Bakalım ne yazıyor.
Abi bildiğin kendimi orta çağda hissediyorum ha.
Korumuşlar dokuyu, helal olsun.
Abi Fransızca anlamıyoruz ki biz ya.
Hiç yok mu sende?
Hiç yok. Bak çeviri meviri bir şey var.
Ha ama bence çiçek ya burası. Çiçekle alakalı bir şey yazmış.
Olabilir. Bak çeviri şey var şurada.
Çiçeklere basmayalım diye.
Q R kodu videoda okuturuz daha sonra biz.
Koyarız oraya üşenmezsek.
Yok yok. Q R kodu koyduk okutsunlar.
Siz okutun, siz üşenmeyin.
Biz de okutur sonra bakarız ne olduğunu. Aga mükemmel. Harbi mükemmel.
Camlardaki motifleri kestim mi bu arada?
Gösterdim bir tık.
Ama bilerek mi göster? Orada insan silüetleri vardı.
Ha onu hangisi?
Onu bak kaçırdın sen onu.
Hayır yok, ben direkt gösterdim sadece.
Farkında mısın? İnsan silüeti camlardır. Bak iki kafa.
Evet.
Görüyorsun değil mi?
Şöyle göstereyim sizlere de.
Hani boşa yapılmış bir şey değil. İnsan silüeti onlar.
Vay be.
Helal olsun.
Abi adamlar yapmış.
Harbi mezarlık var ha bak. Sen bu işi biliyorsun. Sen buraya daha önce geldin mi?
Burada doğduğum için İsviçre'de buraları otomatik yükleniyor.
Bak mezarlık var abi. Harbiden çocuk haklıymış. Arkası full mezarlık. Gerçi bunların altında yatan herhalde yok değil mi? Genelde yakıyorlar. Neyse, ölüleri çok rahatsız etmeyelim. Hafiften şöyle gösterelim.
Ölüleri çok <laughs> rahatsız etmeyelim deyip kamerayı çeviriyorsun.
Kameraya çekiyoruz yani rahatsız etmeden.
Aa gel kaleye buradan çıkalım istiyorsan.
Kaleye buradan çıkıp Ozan tam geriye dönelim öbür taraftan.
Bak bu patika yol. Etraftan döneriz.
Öbür taraftan da aşağı doğru ineriz.
Hı. Ama bak bunlar hep yakın tarih ha Ayberk.
Okey.
Bak bin dokuz yüz doksan yedi, bin dokuz yüz doksan beş,
doksan beş evet. Neyse tamam hadi devam.
iki bin altı.
iki bin altı var evet. iki bin dört. Fotoğrafları da var ha.
Bak Paul Walker da burada yatıyor.
Ya sus, tövbe estağfurullah. <laughs> Sen niye şey yapıyorsun? Şuraya bir bakalım mı? Çok merak ettim.
Peki Ayberk'cim gece buraya gezebilir misin karanlıkta?
Hayır.
Ben korkarım herhalde.
Ben de korkarım bak, ben gezemem.
Vurur öldürürüz oğlum onu.
Ya işte onlar bizi vurup öldürebilir.
Ha bir şey yok.
Yürüyüş yolu ama şu ormanlığı gösterelim. Güzel manzara bayağı iyi. Az önce şuradaydık. Abi gelin. Yani buraya uğrayın.
Buraya gelin.
Bura, bura bayağı iyi.
Bu, Gruyères.
Gruyères iyi. Bir de peyniri de meşhur.
Gruyères.
Peynir şeyine de belki gideriz. Bir peynir alırız en kötü.
Peyniri de yolumuz düşecek inşallah. Orada size çekeceğiz peynirleri.
Ya onu çekemeyiz. Çünkü şey çok kötü. Ee, müze çok kötü yani. Onu hiç çekmeyiz. Hiç sanmıyoruz.
Peynir müzesi mi var? Ne var orada?
Aynen peynir müzesi var ama çok kötü.
Yok ya biz normal peynire bakarız.
Biz girdik bir kere yani. Oradan bir peynir alırız. Onu falan gösteririz. Ya onu göstermeyiz ya. Belki daha sonra.
Yok.
Yok.
Paketli belki gösteririz ama şimdi Gruyères sonuçta buraya özgü.
Ha paketini belki bir fotoğrafını koyarız en olmadı. Ee, biz yukarı doğru çıkalım. Hadi devam.
Hadi.
O zaman ya da zaten şöyle göstereyim.
Ama bir daha bir geri döneceğiz falan. Bence kapatalım videoyu.
Aynen yok. Şimdi şuradan tepeye doğru çıkacağız şuraya. Tepede görüşürük. Evet yürüyelim.
Sesleri duyuyor musunuz arkadaşlar?
Bize gong sesi geldi. Bu da şato.
Osmanlı'nın sefiri olarak biz geldik buraya.
Ya bir dur oğlum, mahvettim videoyu, bir sus artık ya.
Hayır sen Osmanlı düşmanı mısın?
Osmanlı karşı değilim de kanka güzel video.
Sen Osmanlı düşmanı mısın?
<laughs> Hayır oğlum. Ne alaka? Yani konumuz bu değil.
Sen sanki biraz utanıyorsun gibi Türklüğünden ama neyse.
Utanıyorum değil. Millet diyecek ki şimdi Osmanlı, yani Osmanlı ile ne alakası var burasının diyecek.
<laughs> Bir şatomuza girelim. Giriş paralıymış bak görün.
Tarih.
Senior diyor dokuz on yok biz adultuz on üç. Bir dakika abi ben, ben öğrenciyim.
Studente yok mu studente?
Bak.
Pasaport ne demek?
O başka bir şey, müze pasaportu. Bir şey diyeceğim.
Hı. Bu student değil mi?
Aha student dokuz, biz dokuz ödeyeceğiz.
Tamam dokuzu diyelim ya.
Öğrenci ki ya.
Hadi bir gidelim bakalım.
Hadi girelim.
Değer mi dokuz frank vermeye buraya?
Güzel yer ya, girelim girelim aga.
Tamam girelim.
Az önce olduğumuz kilise. Instagram'da bayağı bir fotoğraf paylaştık bu arada. Bakarsınız.
Albino kırk altı.
Albino nokta kırk altı.
Açıklama kısmında da bulabilirsiniz.
Kader'in de Instagram'ı, benim de Instagram'ım açıklama kısmında var. Gel dağları falan gösteriyor bak, isimlerini gösteriyor. Gerçi bayağı bir sis var ama. Şuradan alalım.
Yine güzel ya manzara.
Vallahi güzel duruyor. Şöyle yakından gösterelim.
Hmm, açıklaması da var aslında. Manzaranın.
İsimleri var da gözükmüyor şu an o dağlar. O zaman biz ne yapalım?
Uzunlukları yazıyor. Kaç kaç fit oldu.
İçeri şuradan.
Bakalım. İçeri girelim o zaman.
Ee, içeride videoyu açalım tekrardan.
Tamam.
Çünkü şimdi burada bilet falan alacağız. Birazdan görüşürüz. Evet, Kadir'le yine soğuk bir e, Gruyères vloguna hoş geldik. Şatoyu gezdik. Eğer izlemediyseniz o videoyu da izleyin. Büyük ihtimal ayrı video olarak paylaşacağız. Ee, biz size dışarıyı yine gösterelim. Şatoyu da gösterelim de. Şurasıydı az önce, şuradan. Gezdik ettik. Beğendin mi Kadir şatoyu?
Muhteşem.
Şato videosu önce mi sonra mı gelir bilmiyoruz. Siz takipte kalın.
Muhteşem.
Bak, Tibet Müzesi bura. Bak ben buraya girmedim. Hiçbir fikrim yok. Bir de şu yanda e, bu Alien falan şey var ya. Onun müzesi var bak Kadir.
Nerede?
Bak burası sol.
Bedava mı?
Değil. Burada paralı.
Kaç para?
Ama burası güzel. De şey, içeride böyle sapık şeyler de var.
Yazmıyor fiyatlar.
Ya dokuz on bir şeydi herhalde.
Bir kapıdan bakalım.
İçeriye gir sor istersen.
O abla gerçek mi?
Evet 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 o çalışan oğlum, niye kadın öyle bakıyorsun?
Ben heykel sandım.
<laughs> İyi, girmeyeceksen devam edelim.
Ya hiç ilgimi çekmedi. Para vermiyorum abi iki tane alien görmeye ya.
Yani ama güzel. Bak burası sağ tarafta kafeteryası. Görüyor musun koltukları? Gora gibi.
Ha, müzenin devamı mı burası?
Müzenin şey kafeteryası. Ha. Şey yani şey misali. Adı neydi? Ee, koltuklar falan hani o tarz böyle değişik. E, köy bu kadardı. Zaten bir şatodan bir oradan bir iki de iki üç müzeden ibaret. Kadir yine hediyelik bir şeyler gördü.
Yok, yemek gördüm.
Ne kadarmış?
Ee, krepler sekiz frank.
altı frank diyor.
O altı şey.
altı sekiz Nutella.
sekizi.
Biz bir alalım mı ya?
Bir gofret var yedi, yedi frank. Gof, waffle.
Krep güzel olur.
Gofret dedi de waffle arkadaşlar. Burada gofret diyorlar waffle'a, bilginiz olsun. Başka mağaza şeyler de varmış. Aslında buraya bakabiliriz hep beraber.
Ha, buraya da bakarız sonra.
Tamam.
O zaman biz şurada videomuzu kapayalım, gel. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkamız görüntüsü kaldıralım bence biraz.
Yol gözüküyor şöyle. Gruyères videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Çok güzel.
Hoşça kalın.
Bay bay.